Evet sevgili seyirciler, doktorunuza sorun tüm hızıyla devam ediyor. Herbalist İbrahim Gökçek bizlerle birlikte olacak. Himalaya tuzunu konuşacağız. Kalp ve damar sağlığına iyi gelen bitkileri konuşacağız. Zonayı konuşacağız ve tabii ki Türk hamamını konuşacağız. Buyurunuz lütfen. Herbalist İbrahim Gökçek. Günaydın, hoş geldiniz Sayın Gökçek.
Günaydın, hürmetler.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ah, sizinle konuşacağımız ne kadar çok şey var, ne kadar çok şey var. Gerçekten hepsinde hayatımızda ayrı bir yere önem var ama Himalaya tuzuyla başlamak istiyorum. Yani evet, dilerseniz öyle geçelim biz, hem oradan anlatalım değerli izleyicilerimize.
Evet, Himalaya tuzu burada gördüğünüz gibi. Tamam.
Sizi şu tarafa alırsam.
Tamam. Himalaya tuzu böyle cam gibi.
Evet.
Dünyanın en kaliteli tuzu.
Hı hı.
seksen dört çeşit mineral içerir. Yani vücudumuzun bütün mineral ihtiyacını karşılayabilir.
Yani bu bizim kullandığımız normal tuzlardan farklı bir tuz.
O bu kullandığımız tuzlar çok çok mahsurlu. Rafine tuz. Rafine tuz, sofra tuzu olarak şimdi kullandığımız tuz insan sağlığını tehdit ediyor.
Hı hı.
Neden? Çünkü deniz suyunu veya kaya tuzunu alıp rafine ediliyor. İçindeki bütün mineral alınıyor. Geriye sadece sodyum klor kalıyor. Bu sodyum klora da alüminyum oksit, titan oksit gibi toksik madde katılıyor.
Hı hı.
Renklendirici, parlatıcı, kayganlık verici. Aslında çamur gibi sodyum klor. Bir sürü toksik madde katılıyor. Yani soframıza zehir geliyor. <laughs> Bu da sofra tuzu beyne zarar veriyor, böbreklere zarar veriyor, karaciğere zarar veriyor vesaire vesaire.
İnanılmaz, bilmeden tabii ki neler neler yiyoruz, içiyoruz.
Ödeme sebep olur, damarlarda yağlanma, daralma, sertleşmeye sebep olur. Birçok hastalığı tetikliyor.
Evet, Himalaya tuzunu peki nasıl kullanıyoruz?
Eskiden insanlar kaya tuzu kullanırdı, deniz suyu tuzu kullanırdı. Bu çok basit kullanması şöyle, mesela iki yüz elli gram bir cam kavanoza konur.
Hı hı.
Üstüne bir litre su. Bu taşlar ekstra enerji verir.
Ha, onlar ne yapıyor? Hepsi farklı farklı taşlar mı onlar Sayın Gökçek?
Bunlar ekstra Japonya'dan geliyor.
Özel, e biz buradan bulamayız. Peki nasıl, neler sağlıyor?
Var var. Bizim köyde de var ya.
Nelere iyi geliyor?
Her yerde var.
<laughs> Var mı? Evet.
Var var.
Evet, normal taşlardan.
Şimdi bunun birleşiminde seksen dört çeşit mineral var.
Evet.
Vücudun bütün mineral ihtiyacını karşılar. Böyle bir cam kavanoza Himalaya tuzu fazla olduğu için erimiyor.
Bu altındaki de şey değil mi? Himalaya tuzu. Hı hı.
Yüzde yirmi altı erir.
Evet.
Mesela bir paket bir cam kavanoza koydunuz, üstüne bir litre su tamamen erir. Kişi su içmek istediği zaman bir tatlı kaşığı bu tuzlu sudan buna zole denir.
Hı.
Zoleden içeceği her bardak suya katarsa hemen vücudu arıtır, temizler.
Şimdi biz bu suyu içebilir miyiz?
Yok, direkt değil. Mesela içeceğimiz her bardak suya bir tatlı kaşığı. Bu çok konsantre. Bir tatlı kaşığı. Yüksek tansiyonu problemi olmayan bir yemek kaşığı da içebilir. İki yemek kaşığı da içebilir, katabilir.
Nelere iyi geliyor peki? İçtiğimiz zaman ne faydasını görüyoruz?
Bunun özelliği bünyemizdeki asit baz dengesini dengeler.
Asidik ortamda kanın pH değeri yedi nokta kırk, yani hafif alkalik. Sofra tuzu kullanırsa hafif asitlenir. Asitli ortamda bakteri, virüs ve mantarlar daha hızlı yayılır. Bu da bağışıklık sistemini çökertir. Himalaya tuzu kullandığı zaman tekrar kanın pH değerini hafif alkalik ortama çeker. Böylece bağışıklık sistemini güçlendirir. Mineral de içerdiği için bağışıklık sistemi güçlendirir. Bağışıklık sistemi güçlenirse bakteri, virüs ve mantarları kısa sürede yok eder.
Kalp ve damar hastalıklarına iyi gelir mi?
Evet, kalbi iyi gelir, böbrekleri iyi gelir. Kalp damarla ilgili ben buraya artı birçok bitki getirdim.
Evet, bir sürü bitkiler var sahi burada.
Mesela,
Hocam bütün bu bitkiler, hepsini kullanmamız gerekiyor mu Sayın Gökçek bu bitkilerin?
tabii tabii çok, hepsinin ayrı özelliği var.
Kim?
Mesela alıç.
Hı hı.
Dünyada doksan çeşit alıç var. E, şu dokuz yüz çeşit. Türkiye'de doksan çeşit yetişir.
E, neye iyi gelir alıç?
Bu kalp damar rahatsızlar için dünyada en ideal. Hem yüksek tansiyona iyi gelir hem düşük tansiyona iyi gelir.
Yani kaynatıp içiyor muyuz, demlendirip içiyor muyuz yoksa yiyor muyuz?
Tek başına da içilir ama bunu mesela öksü otu, efendim e, ada çayı, oğul otu, e, kimyon, sarı kantaron gibi bitkilerle karıştırılarak birlikte içilirse yüksek tansiyona iyi gelir, kalp damarı iyi gelir, kolesterol önler, trigliserit önler.
Hı hı.
Bununla ilgili Almanya'da birçok klinik araştırma yapılmış. Yapılan araştırmalarda kalp damar rahatsızlığının dünyada en etkili bitki olduğu ispatlanmış.
Ay, ismi neydi?
Alıç.
Alıç, alıç, evet.
Fakat alıcın birçok türü var. doksan çeşit alıç var. Bunlardan
Hepsinin farklı mı görevleri?
etkileri farklı. Mesela kertikli ve loplu alıç dediğimiz iki alıç türü klinik araştırmalarda yapılan klinik araştırmalarda dünyada kalp damar için en etkili bitki.
Etkileri farklı. Peki o zaman ben Sayın Gökçek size şöyle sorayım. Daha rahat gideriz herhalde değerli izleyicilerimizin, yani benim aklıma gelen sorular. Mesela kalp çarpıntımız olduğu zaman bize ne önerirsiniz?
Buna karşı mesela bu çayların karışımı alıç, öksü otu, ada çayı, oğul otu, sarı kantaron, eğer ki gaz varsa bağırsaklarda, bazı insanların bağırsaklarında gaz oluşur.
Hı hı.
Antibiyotik kullanan herkesin bağırsaklarında faydalı bakteriler azalır, zararlı bakteri ve mantarlar çoğalır.
Hı hı.
Zararlı bakteri ve mantarlar etan, metan, bütan gibi gaz üretir. Bu da şişkinliğe sebep olur. Gaz karaciğeri, mideyi, pankreası yukarı doğru sıkıştırır.
Evet.
O da diyaframı, diyaframı akciğeri sıkıştırır, akciğer kalbi sıkıştırır.
Ya.
Kişi kendini kalp hastası zanneder. Fakat kalple ilgisi yok. Bağırsaktaki mantarların sebep olmuş olduğu gaz bütün organları sıkıştırır. Hı hı. Kalbim var zanneder. Aslında kalple hiçbir problemi yoktur. Bu gibi durumlarda kimyon da katmak faydalı. Çünkü kimyon asidi gazı emici özelliğe sahip. Sünger gibi.
Hı hı. E zaten çoğu yemeklerimizde kimyonu çok fazlasıyla kullanıyoruz.
Asidi gazı emer.
Oradan aldığımız etkiyle ayrı kullandığımız zamanki etki farklı mıdır?
Bu çaylarla birlikte kullanılır, harmanlanırsa daha etkili. Tek başına da kullanılır tabii. Yemeklere katılarak güzel bir aroma verir.
Evet. Evet. Mesela bazen de çok böyle stresli, hepimizin stresli günlerimiz hep devam eder, hep vardır zaten. Zona ya da vücudumuzda böyle değişik bir e, kızarıklıklar falan oluşur. Onlar için ne önerirsiniz?
Evet, yani herpes zoster dediğimiz bu virüsün bağışıklık sistemin zayıflamasına kaynaklanır.
Hı hı.
Genellikle yaşlı kişilerde veya bağışıklık sistemi çok zayıf olanlarda olur. Bu gibi durumlarda mesela bundan bin yıl önce Muhammed İbni Ebu Bekir el-Razi, İbn Sina'dan sonra en büyük Türk hekimi, o bir, bir buluş yapmış.
Hı hı.
Limon suyu, sarımsak vesaire böyle karıştırmış, bekletmiş, kullanmış. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor, arıtıyor, temizliyor.
Evet.
Bunu daha sonra sıcak bölgede yaşayan Türkler kullanmadığı için Ruslar devralmış.
Hı hı.
Rus iksiri diye ortaya çıkmış bu. Biz bunu aldık, kullandık, daha etkili bitkilerle daha etkili hale getirdik. Bu e, sarımsaklı limon suyu, zencefil, zerdeçal, kurkuma longa, altın başak otu gibi birçok bitki içerir.
Evet.
Bunun özelliği sarımsaklı limon suyu damarlar açar. Damarlardaki plakları çözer.
Tansiyonda falan bir şey yapmaz mı Sayın Gökçek?
Hayır, tansiyona zararı yok.
Hem sarımsak yok. Hı hı.
Eğer ki tansiyon hafif düşerse, tansiyon düştüğünde biberiye çayı katmakta fayda var. Biberiye de düşük tansiyona karşı iyi gelir. Hmm. Ayarlar. Fakat alıç hem düşük tansiyona hem yüksek tansiyona karşı. Tansiyon ayarlayıcı.
İkisini birden tansiyonu. Günde ne kadar tüketmemiz gerekir?
Bu bitkilerin karışımında değirmende öğütüldükten sonra
Yani mutlaka buradaki bu beş bitkinin karışımı olması gerekiyor.
karışımı.
Tekrar isimlerini söylersek değerli izleyicilerimiz belki Türk'ten.
Kimyon, oğulotu, adaçayı, öksüotu, alıç, buna sarı kantaron katılabilir.
Hı hı.
Eğer sinirsel bir rahatsızlığı varsa kişinin sinire iyi gelir. Sarı kantaron rahatlatır. Hatta sarı kantaronla ilgili binlerce kişi üzerinde deneyler yapılmış. Klinik araştırmalar depresif rahatsızlıklar olan insanlara depresyona daha iyi gelir.
Evet, biraz önce dedim ya stres, devam edeceğiz. Telefonumuz var. Ömer Bey günaydın. Doktorunuza soruna hoş geldiniz.
Günaydınlar efendim. Ee, hayırlı yayınlar diliyorum.
Buyurunuz. Çok teşekkür ederim.
Ee, ho- hocama bir sorum olacak e, inşallah.
Buyurun.
Ee, bu e, Himalaya tuzunun e, hipotiroidi hastalarına e, iyi gelir mi veya herhangi bir zararı olabilir mi? E, onu öğrenmek istiyorduk. Eşim hipotiroid hastası.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Himalaya tuzunun hiçbir yan tesiri yok. Herkes her zaman kullanabilir. Mesela Peygamber Efendimiz diyor ki yemekten önce ve yemekten sonra bir miktar tuz sizi yetmiş tür hastalığa karşı korur diyor. Kastettiği, Peygamber Efendimizin kastettiği burada doğal tuz, kaya tuzu veya deniz tuzu. Günümüzde kullanılan rafine tuz değil. Rafine tuz sünni sonradan, yani kırk elli yıldır var. Ben küçükken hatırlarım, çocukken Mesela kaya tuzu getirdi babam rahmetli. Hayvanlara onu yalardı. Mesela o zaman hastalanmaz hayvan. Ondan minerali alır. E yani hayvanlar için.
Bütün her şeyi alıyor. Ömer Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Oldu. Ben teşekkür ediyorum.
Evet. Sayın Gökçek, devam edeceğiz bitkilerle kısa bir aradan sonra. Evet sevgili seyirciler, kısa bir reklam arası, doktorunuza sorun devam edecek. Evet sevgili seyirciler, doktorunuza sorun devam ediyor. Herbalist İbrahim Gökçek'le sohbetimize devam ediyoruz. Sayın Gökçek, şimdi bitkilerden bahsettik, yararlarından bahsettik. Gerçekten her şeye iyi geliyor. Şimdi burada bir yağ var. Bundan da bir bahsederseniz ozon.
Ozon. Ozon yağı.
Ozon yağı
Bununla ilgili Alman asıllı doktor Otto Warburg iki defa dünyada tıp alanda Nobel ödülü almış kişi.
ne işe yarar? Yani nelere iyi gelir ozon yağı?
Oksijen ulaşmayan noktalara oksijen ulaşır. Bağırsaklar içilir.
İçiyor muyuz?
Günde üç dört defa bir tatlı kaşığı içilir veyahut da deride sivilce, akne varsa sürülür. Kısa sürede iyileştirir.
Herkes kullanabilir mi peki ozon yağını?
Herkes kullanabilir. Her yaşta herkes kullanabilir.
Evet.
Yani iki defa tıp alanında Nobel ödülü almış Otto Warburg. Bununla ilgili yapmış olduğu araştırmada bağırsaklardaki zararlı bakteri ve mantarlar oksijensiz ortamda yaşar.
Hı hı.
Faydalı bakteriler oksijenli ortamda yaşar. Kişi bunu içtiği zaman faydalı bakteriye zarar vermez. Sadece zararlı bakteri ve mantarı yok eder.
Evet. Peki şimdi sizinle anons ederken de söyledim. Gerçekten Türk hamamını konuşmak da istiyorum.
Evet.
Yani eskiden böyle anneannelerimiz giderdi. E, ciltleri ne kadar güzel, ne kadar bakımlı, ne kadar canlı. Bu kadar etkili mi Türk hamamı?
Türk hamamı çok çok önemli.
Güzellik için, sağlık için öneriyor musunuz?
Çünkü eskiden askerler Osmanlı, yani on beşinci, on altıncı, on yedinci yüzyılda Türkler Alaska'dan Afrika'nın batısına kadar dünyanın dörtte üçüne hakim olmuş. Neden? Çünkü sürekli hem kafa çalışması lazım hem kas.
Evet.
Sürekli asker antrenman halinde olması lazım. Antrenman yaptıktan sonra eğer ki hamama gidip terlemezse veya sıcak suyla banyo yapmazsa kaslarda kalan laktik asit kas krampına sebep olur. Bu nedenle Osmanlı gittiği her yere cami yapmış, üniversite yapmış, yani medrese, hemen yanına hamam yapmış. Askerler sürekli eğitimden sonra hamama gidip terlemiş. Hamama gidip terlemezse ne olur? Kaslarda kalan laktik asit kişide halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinliğe sebep olur.
Güç veriyor yani.
Güç verir, yani bütün vücuttaki asidi atar. Günümüzde insanlar spor yapıyor, kickboksçu. Bokstan, kickboks antrenmandan sonra duş yapmadan eve gidiyor. Olmadı.
Ne kadar önemli değil mi?
Bir iki gün sonra halsiz, dermansız, yorgun olur, bitkin olur, perişan olur.
Spordan sonra da yapılması. Doğru.
Spor yaptıktan sonra, antrenman yaptıktan sonra kişi eğer gider de hamamda on on beş dakika dinlenir, <laughs> terlerse vücudundaki bütün asit atar, daha dinç, daha dinamik olur.
Harikasınız. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Hürmetler, saygı.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, bugün de programımızın sonuna geldik. Pazartesi sabahı saat yedi kırk beşte tekrar karşınızda olacağız. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün ekip arkadaşlarım adına bizi izlediğiniz için